Selamünaleyküm YouTube. Bugün bir ablalarla elma karşılığı yağ takas edeceğiz. Bakalım olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama deneyeceğiz. Oraya gidiyoruz. Elma satın para kazanın. Hehe. Kaç litre? İki buçuk, üç, dört, beş litre yağ ile üç kasa elma sattık, iyi mi? Bazen ticareti döndürmek lazım işte. Abur cubur yedik şimdi de. Az da gezeceğiz.
Diye kaçıyor. Gel lan. Bir yere gidiyor. Hadi şurası için. Artık geri dönüyoruz. Yeter. Geldik bakalım Outlet'e. Şu kız bir şeyler beğensin diye bakalım. Beğenecek mi? Eve gelmiştik de video çekemedim orada. Bakalım Rüzgar'ın eve bir gidelim. Twitch'te canlı yayın açacakmış. Ona bir destek olalım. Ondan sonra geri eve geldik zaten. Twitch şeyini etiketleriz artık değil mi?
Oğlum beni niye öyle bir anda çekiyorsun ya?
Öyle olması gerekiyor. Çekiyor. Ve la
Arkada kan kırmızı bornozum gözüküyor. <laughs> Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Aa bana ne? Allah Allah. <laughs> Utandı değiştiriyor yerini. <laughs>
Kendime filtre kahve makinesi alacağım.
Aa tamam.
Şeyi kapat lan, efekt açık kalmış.
<laughs>
Alt dokuz. Bir daha bas. Heh.
Tamam. Aa, tamam. Benlik bu iş.
Evet arkadaşlar. Ben bugün misafir çocuğu oldum.
Sensin tabii, ben misafir çocuğum. Çocuğu. Evet.
Zaten artık bu eskide kalmış.
Balı. Ha.
Sahil. Otel de çok restore edilmiş. Artık böyle gözükmüyor.
Başa geldik oğlum. Yok ha. Bu arada havuz güzel ha.
Bizim havuz bura kanka. O beni çektiği yer işte bura. Uzun yer.
Şöyle.
Aha.
İyi. Güzel güzel. Beğendim.
Kabanalar. Ücretli bunlar.
Ne kadar? Kaç euro?
Günlüğü on euro muydu? beş euro muydu neydi? Haftalığı yetmiş beş euro.
Hiçbir şey ama.
Evet.
Evet.
Ambar nokta iyi ama demiş. Tamam.
Şuradan.
İyidir ambar. Ama erkekler için iyi mi Gökçe? Bu adam niye ambardan giyiyor?
Kanka vallahi ben ambardan gidiyorum ama üstümdeki ambar değil de.
Kanka.
Ne bileyim. Oğlum bak işte daha ne istiyor?
Bunu ne, nereden aldın şu üstüne giydiğin yağmurlu?
Bunu kardeşimden çaldım.
Ha. O da mı ambardan <laughs> almış?
Yok hayır. Ambar değil bu.
Kanka harbi ucuz lan.
Oğlum diyorum sana yüz kırk lira.
sekiz otuz beşte evden çıktım. on dokuz on beşteki sınav için. Oturuyorum şuradaki durakta. Diyorum ki Çeltikçi otobüsü ne zaman geçer? Dedi. Bir tane çocuk dedi ki abi o bitti. Dedi. Altı buçukta bitiyor dedi. Ben de kanka dedim, baktım saate. Taksi yok ortalıkta. Çağır şey yapabileceğim biri yok. Ben de koşayım dedim. Üç buçuk kilometreyi koştum.
Kardeşim burası işte. Şu a.
Tam kanka ben buradan geçtim bak. Tam şu, şu taraftan geçtim ben.
He.
Geçtim gittim bu değil diye. Ya bassana. Alt F on iki.
Arda Turan'ın yarrağını çekti canım.
Ne? Ne diyor? Dursun bu, dursun bu böyle.
Oğlum şu şey, şeyi bir çıkar kafandan ama.
Arda Turan'ın yarrağını çekti canım. Arda Turan'ın yarrağını çekti canım.
Algıla onu. Ne diyormuş?
Anlamıyorum ki. Ters taktım ben.
Arda Turan'ın yarrağını çekti canım.
Arda Turan'ın yarrağını çekmiş ya.
Ya.
Ama ben de kendimi tanıtayım.
Şimdi Rüzgar'ın evinden, Rüzgar'ın evinden eve geldim. Yarın görüşmek üzere. Günaydın. Salak gibi. Sabah kahvaltıya denize gelmiştik. Fazla bir şey çekemedim. Ondan sonra babamla anlaşıp televizyonu duvara sabitlemeye karar verdik.
Usually it's something
Adamlar Beyt'ten kaç tane vurmuş? Dört tane var.
Gel.
Vardı da nerede bilmiyorum. Şeyin altında da olabilir. Şeydeymiş orada. Kurşun kalemi yan tarafında. Bildiğin kurşun kalemi çok kurşun geliyor.
Şunu açalım. Biraz sağa sola kayacağız.
Bana ise.
yüz kırk, yarısı yetmiş. Ortası burası. Biraz bana güvenle çek. Bunu biraz çekeriz. Çek mesela. Tamam, tamam.
Olmadı mı?
Mal boncuk nice. Yani bir kat daha, bir tık daha çıkarabilirim.
Yine aynı mekana elma satmaya geldik. Uğur Pide.
Buradan ne dur bizim diye ama o yüzden. Evet Nur abi. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu yine bir arkada mülteci Suriyeli taşıyoruz.
Evet arkadaşlar, saat iki buçuk oldu. Daha anca eve geldik işte, arkadaşlarla takılıyoruz derken. Şimdi yatacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.